Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok be, bu çok klasik oldu. Burayı keselim. Ne haber arkadaşlar? Yeni açılışım böyle oldu. Yani hepinize merhaba arkadaşlar, bana çok klasik geliyor artık. Yani ne haber arkadaşlar diye açacağım artık. Ne yapıyorsunuz? Bu videoda hiçbir şey yapmayacağım. Öyle güzel videolar çekiyor muyum? Yorumlara yazın. Ve 100 abone olduk. Bu da çok güzel. Ve izlenmelerimiz her dakikada bir artıyor. Ya her dakikada bir derken yani bir günde bir artıyor yani. Mesela yarın da artacak. Buna ben çok sevindim yani. Öyle. Like atmayı unutmayın. İzlenmeler çok, like'lar az. Bunu anlamıyorum. <laughs> 100 abone olduk. 3 ay falandır başlamışız ya da 2 ay. Yani böyle sevindim açıkçası. Yani bu videoda bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar çoğunlukla şimdilik pek oyun videosu atacak halde değilim ya. Halde derken yani canım sıkılıyor oyun videolarında. Brawl Stars çekeyim diyeceğim. Şimdi her oyunda aynı şeyi yapıyorsun yani bir güzel bir içerik bulamadığım için. Yani herkes böyle güzel bir içerik bulamadıkları için herkes aynı videoyu atıyor. Yani size sıkıcı gelebilir. Belki istiyorsanız halen Brawl Stars videolarına devam edebilirim. Siz biliyorsanız yani siz istiyorsanız. Minecraft falan onları da atabilirim. Ama çoğunlukla bu kanalda Brawl Stars videoları gelecek. İkinci kanalım Mehmet Lens. Onda yani Minecraft tarzı şeyler atmayı düşünüyorum. Yani öyle. İşte öyle yani. Başka ne videoları çekebilirim? Montaj öğretim. Bak bu aklımda var. Roblox montaj öğretim. Sonra Basketbol Arena, Minecraft. Bunların hangisini seçimi yani hangisini istersiniz yani o videoyu çekerim.
Belki kedilerle de. Kedilerle güzel bir montajlar yapmayı biliyorum yani. Çok güzel montajlar. Çok da beğenilmiş montajlar. Bir tane arkadaşım var. Ona videolar atıyorum ara sıra. Onlar da yapabilirim. Zaten şimdilik kedi yaptım <laughs> profilime. Belki görmüşsünüzdür. Şu kedi. Profilim bu kedi. Yani öyle. Evet. Ne yapalım? Siz biliyorsunuz. Hangi videoyu çekeyim, hangi videoyu çekmeyeyim. Mesela Brawl Stars. Zaten Brawl Stars'ı %100 çekeriz de güncelleme gelecekmiş. Ben güncellemede çekeceğim. Yani şimdi çok sıkıcı oldu çünkü hatta şimdi bana göre Brawl Stars şimdi bana sıkıcı geliyor. İki tane yeni karakter gelecekmiş. Onlar gelsin, hem oyunun zevkine çıkartırız yani. Böyle hep aynı aynı olmuyor işte öyle. Ayda bir gün yani 2 ayda bir gün sezon değişiyor sanırım. Ben öyle biliyorum. Neyse arkadaşlar, <laughs> bu videoyu öylesine çektim. Yorum atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, abone de olmayı unutmayın. Lütfen, şu anki hedefimiz 150 abone. Sonra 200 olacak 150'den sonra. Öyle öyle gideceğiz. Bir 150 abone olalım. Benim için başka bir şey yetmez. Ve arkadaşlar, kedilerle alakalı videoları çok atmak istiyorum. Belki bu ay falan full kedilerle alakalı bir videolar da gelebilir yani. Siz biliyorsunuz. Hangisini isterseniz yaparım. Oyun yani bu ay kedi, hani belgeselim vardı ya, kedi belgeseli. İşte o belgeseli yapabilirim yani yine. O da isterseniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.